Görele'nin iki büyük müteahhidi yazın bari.
Bir tane alsın kendisini.
İyi günler.
İyi günler Fikret abi.
Hoş geldiniz.
Sağ ol Fikret abi.
Parktaki tesisi yıktık.
Evet.
Yeniden yapıyoruz. Bana bu süreci anlatır mısın? Plan proje nasıldır? Ne zaman başladınız? Ne zaman bitecek plana göre?
Fikret abi bugün 1 Ocak 2021.
Evet, yeni yıla girdik. İlk gün.
Evet, bugün inşallah makineler geldi. Bismillah dedik. İnşallah 60 veya bilemedin Mart'ın sonuna teslim etmeyi düşünüyoruz. Yaklaşık 2,5 milyon civarında bir bütçe ayırdık. İnşallah güzel bir tesis yapacağız. Görele'ye, Göreleli'ye yakışır bir proje olacak inşallah.
Kısaca anlatır mısın şekli şemali nasıl?
Şimdi burada yaklaşık 450 metrekare kapalı alan bir yapı yapıyoruz.
Evet.
Buranın çevre düzenlemesi, aydınlatması kamelyalarla birlikte yaklaşık 4500-5000 metrekare alana yeniden bir projelendirmeye başladık. Yani Görele'ye yakışır bir proje olacak inşallah.
Tek katlı mı, iki katlı mı?
İki katlı olacak. Yani tek kat üzerine yine masa sandalye atılacak.
Evet.
Evet.
Teşekkür ederim.
Malını da, namusunu da, ticaretini de, alışverişini de, hiçbir şeyini de ne yapamayız? Kimseye teslim edemeyiz, kimseye de güvenemeyiz. Halbuki bu toplumun, bu insanların bir araya gelmesi, toplu olarak yaşamasının temel önceliklerinden birisi de güvendir, samimiyettir. Eğer insanlar, komşular, akrabalar, dostlar, ticaret yapanlar, alışveriş yapanlar Bir yere para olarak maslahat verenler, alanlar, bunlar birbiriyle karşılıklı anlaşamaz, birbiriyle güvenemezse bu toplumda nasıl huzur olacak? Bir kişi yaşamıyoruz ki. Binlerce, yüzlerce iş yapan, alışveriş yapan, yiyen içen insanlar var. Onun için verdiğiniz sözü ve yaptığınız anlaşmayı yerine getirin. Çünkü verilen söz sorumluluğu gerektirir. Bu sorumluluk bazen büyük bir sorumluluktur. Bu verilen söz bazen küçük bir sorumluluktur ama hiç fark etmez. En ufaktan en büyüğe kadar vermiş olan söz muhakkak yerine getirir.
Aynen.
İyi günler hocam.
Çalışmalar hakkında bilgi verir misiniz? Şu anda neler yapılıyor buraya?
Hocam buraya müşteriye daha iyi hizmet vermek için burası ofisimiz. Şurada sol tarafımız idari binamız, muhasebemiz. İşte aşağıda giriş katımız, bekleme salonumuz müşterilere. Daha iyi hizmet verebilmek için, daha güzel bir Görele için güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Ağaçları nereden alıyorsunuz? Nereye gönderiyorsunuz?
Devletten alıyoruz. İran pazarımız başladı. Ada pazarı, Bursa, Zonguldak pazarımız da başladı. İnşallah pazartesi günü yine Zonguldak sevkiyatlarımız başlayacak. Görele nakliyecilerimizle birlikte. Onlara da bir desteğimiz olmuş oluyor aynı zamanda.
Ürün çeşitleri hakkında bana bilgi verir misiniz?
Ürün çeşitleri keresteden her türlü ürünümüz var. Tomruk, 5'e 10, 10'a 10, kereste olarak özel ihtiyaca göre özel siparişler, kapımız, laminatımız, mutfağımız onlar da devam ediyor aynı zamanda. Bittiğinde de güzel bir şey çıkacak ortaya.
Onlar almış oldukları bu keresteleri nelerde kullanıyorlar genellikle?
Mobilyada, inşaatta kullanıyorlar. Mobilya ağırlıklı kullanıyorlar. Kayın ürünlerimiz var yine dışarıda. Kayınlarımız genelde mobilya. Öyle yurt dışında biraz daha koşturuyor kayın. Burada ofisimizi yavaş yapıyoruz ama kendi ahşap ürünümüzden yapacağız. Hazır bir ürün kullanmayacağız burada. Küçük masalarımız olacak. Küçük sehpalarımız olacak. Ahşap lambirimiz işte süslüyoruz aynı zamanda. Görsel bir şey yani ürünümüzü burada da yaşatacağız. Ofisimizde de yaşatacağız. Ahşabımızı.
Teşekkür ederim kısa bilgi için. Evet, ikinci fabrikayı ne zaman inşaat başlıyor?
2 hafta içinde, 10 gün içinde bu fabrikamızın devamında ikinci fabrikamızı başlıyoruz. O da mobilya fabrikamız olacak. Orada da yine bir 20-25 kişi daha istihdam sağlayacağız inşallah. Allah utandırmazsa. Ondan sonra zaten L fabrika, mobilya fabrikası bittikten sonra 3000 metrekare şeyimiz başlayacak. Depo sistemimiz, hangarımız başlayacak. Onu da L olarak düşüneceğiz arka tarafa. Ve ondan sonra da beton sahamızla birlikte bir yandan başladık zaten sahamıza. Ve burada çocuklarla birlikte hep beraber bir istihdam sağlayacağız inşallah.
Toplamda kaç kişi çalışacak?
Toplamda 70-80 arasında, belki daha üstü de olabilecek. 80 kişi olacak. Zaten mevcutta 35 kişimiz var şu an.
Buyurun Erdoğan Bey.
Görelemizin delileri. 1950 ile 1980 yılları arasındaki Görelemizin kıymetleri bunlar. Defterimizde gördüğümüz gibi bunlardan bugünkü bir tanesi Görele'nin delileri. En başta Ali Usta gelir. Züccaciyeci Hasan Usta'nın amcasıdır. Kimileri ermiş olduğunu söylerler. O yıllarda çok konuşulup söylenen rivayet şöyledir. Yabancı bir yük motoru Yorozburnu açıklarında şiddetli bir fırtınaya tutulur. Kaptanın motoru ha battı, ha batacak. Motordaki herkes korku içerisinde. Kaptana o anda Deli Ali gözüküyor. Deli Ali kaptana korkma kaptan korkma kurtulacaksın diyor. Kaptan daha sonra Görele iskelesine yanaşıp motorunu sıkıca bağlıyor. Fırtınadan ve dalgalardan korunmak için. O zaman liman yoktu. Kaptan açık olan Ahmet Çalık'ın kahvesine geliyor. Kaptan Deli Ali'yi hiç mi hiç tanımıyor. Daha önce hiç görmemiş. Kaptan kahvede Deli Ali'yi görünce şaşırıyor. Başlıyor kahvedekilere başından geçenleri anlatmaya. Uzun yıllar bu konu Görele'de konuşuldu. Deli Ali'ye daha bir başka gözle bakılmaya başlandı. Bir diğer rivayet de şöyledir. Çanakçı Sarayköy'ünden Yetimoğlu Durmuş'un oğlu İsmail Kaya anlattı. Bunu fotoğrafçı Fikret'in dükkanında anlattı yıllar önce. Sene 1958 yıllarında bir akşam köye gidiyordum. Çocuk, bu İsmail Kaya o zaman çocuk. Köyün yolunda Ali Usta'ya yani Deli Ali'ye rast geldim. Ayağında çorapsız lastik vardı ama kar yağıyordu. Acıdığım için bize gidelim dedim. Bana bozuk attı, bağırdı. Ben de korktum, çocuğum çünkü. Onu geçerek eve gittim. O gece kar yağdı. Geceden olanları anneme anlattım. Annem sabah gidip köyde ararsın dedi bana. O da acımıştı. Anlattığım zaman. Sabahleyin bir de baktım ki bizim evin önündeki sapotluğunun önünde Deli Ali'yi dikilip dururken gördük. Ama olduğu yerin 1,5 metre çeperinde kar yok.
Ama gece çok kar yağmıştı. Yaklaşık 50 santim. Onun olduğu yerde kupkuruydu. Annemle onu eve götürdük. Annem ona ayran verdi. Daha sonra çıkıp gitti. Kapıda 50 santim kar vardı. Çanakçı'nın hiçbir köyünde yakını, akrabası yoktu. Burada ne arıyordu? Buraya yukarı neden gelmişti ki? O tarihlerde Görele'ye gidip gelmeye araç yoktu. Yaya 5 saatte Görele'ye varılırdı veya daha fazla. 50 santim kar çorapsız lastikle nasıl varılacaktı? Ama nasıl oldu ise Görele'ye dönmüştü. Bir diğer deli ise Osman Çilingir, Şıldırık Osman, bir diğeri Hasan Dalman, Kemençeci Deli Hasan. Genelde Çubuğun kahvesinde otururdu Deli Hasan. Akşam oldu mu sinemaya film seyretmeye giderdi. İnsanlar Hasan'ı çok kızdırırlardı. Hasan kızdı mı şöyle derdi. Hatan babanın adına nokta nokta derdi. İnsanlar şöyle kızdırırdı. Hasan İstanbul'a gidemez. Hasan, Hasan diyerekten kızdırırlardı. Bir diğeri ise Ahmet Kılıç, lakabı Yahniki Ahmet. Bugünkü delilerle ve erenlerle ilgili sohbetimiz bu kadardır.
Teşekkür ederim.